Uzun yıllar boyunca bir React App geliştirmek istediğinizde yapacağınız ilk şey Create React App kullanarak bir proje oluşturmaktı. Ancak React kütüphanesinin bir full stack framework olma vizyonuyla beraber Create React App tavsiye edilmemeye başlandı. Ve şimdi ise resmi React dokümantasyonunda adı bile geçmiyor Create React App'in. Onun yerine üçüncü partiler tarafından geliştirilen frameworklere yer verilmiş. Framework kullanmadan React uygulaması geliştirebilir miyim diye bir bölüm var. Sorunun tabii ki cevabı evet. Ancak bu yoldan giderseniz sayfalar arası navigasyon ve verilerin çekilmesi gibi konuları da kendiniz implement etmeniz gerektiği için çok tavsiye edilmemiş. Ancak tabii ki bu seçeneğiniz hala mevcut. Bu sebeple de React diyor ki bu çözümlere zaten sahip olan frameworklerden biriyle projenizi oluşturun. Herkes rahat etsin, performansınız da iyi olsun, implementasyon detaylarıyla uğraşmayın. Ben de bu görüşe katılıyorum. Peki bakalım React dokümantasyonunda şu an hangi frameworklere yer verilmiş? En başta Next nokta J S var. Vercel platformu tarafından geliştirilmiş ve şu an onlar tarafından maintain edilen açık kaynaklı bir proje Next nokta J S. Şu an kullanılan en yaygın frameworklerden biri. Burada belirtmem lazım ki iki farklı navigasyon çözümü sunuyor Next nokta J S. Biri Pages Router ve App Router. Burada öncelikli olarak tavsiye edilen Pages Router. Çünkü App Router hala beta aşamasında. Zaten dokümantasyonda önerilen frameworklerin altında Bleeding Edge Frameworks diye bir kısım var. Yani teknolojiyi en önden takip etmek istiyorsanız kullanmak isteyeceğiniz frameworkler burada. Burada da Next nokta J S'in App Router'ından bahsedilmiş. Sonraki tavsiye edilen framework ise Remix. Remix, yazılım dünyasında sizin çokça duyduğunuz bir isim olan Shopify'ın maintain etmekte olduğu bir proje. Shopify, yazılımın farklı alanlarında açık kaynak projelerle karşımıza çıkan bir şirket. Next'e göre server side rendering'e daha fazla önem veriyor. Çünkü Shopify'ı düşünün, bir e-ticaret yazılım şirketi. Bunların en çok önemseyeceği şey Search Engine Optimization ve bunun için de en önemlisi optimizasyon, performans. Bu yüzden de server side rendering'e önem veriyorlar. Diğer yönleriyle Next'te çoğunlukla benzeşiyor. Bir sonraki framework ise Gatsby. Gatsby biraz farklı. Ne açıdan farklı? Tamamıyla statik site üretmeye ve optimizasyona ağırlık veren bir framework. Yani bizim alışık olduğumuz JavaScript'teki o dinamikliği sağlayan şeyler burada kullanılamıyor. Onun yerine bir blog gibi bir projeniz varsa tercih edebilirsiniz. Ve WordPress'çilerin çok iyi bildiği bir konu olan resim optimizasyonunu örneğin Gatsby kendi kendine sağlıyor. Bu sayede sizin eklediğiniz resmin nasıl optimize edeceğinizi, nasıl daha hızlı yüklenmesini sağlayabileceğinizi kafa yormanıza gerek yok. Gatsby hallediyor. Önerilen frameworklerin sonuncusu Expo. Expo'yu burada görmek benim için biraz şaşırtıcı oldu. Onu belirtmem lazım. Çünkü Expo'nun web tarafının çok kuvvetli olduğunu düşünmüyorum. Expo, React Native aracılığıyla hem web hem mobil tarafında uygulamalar geliştirmenizi sağlayan bir framework. Daha native tarafa değen de bir framework'ten bahsedelim demişler sanırım. Zaten mobil tarafta da bazı özel kütüphanelere ihtiyacınız olmadığı sürece bir proje geliştirmenin en iyi yollarından biri bence Expo kullanmak.
Evet, önerilen frameworklere baktık. Burada ana fikrimizi tekrarlayalım. Arkadaşlar, yeni bir proje oluştururken artık Create React App kullanmıyoruz. Çünkü bununla full stack projeler gerçekleyemiyoruz ve React full stack bir yöne doğru ilerliyor. React'te artık server side işler var, client side işler var. React'i Next.js'i birleştirdiğimizde artık backend bile yazabiliyoruz ve bu sayede her şeyi tek bir yerde toplayabiliyoruz. Monorepo yapmaya daha uygun. Create React App ile başlayıp harici kütüphanelerden yapboz gibi React projeleri yapmak için de uğraşmayalım. Onun yerine paket halinde hazır gelen bu frameworklerden yararlanalım arkadaşlar. Yazılım dünyasındaki yenilikleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.